Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Musab. Arkadaşlar şimdi size bir olay anlatacağım. Deprem, deprem, depremden bu köyüme geldim. Arkadaşlar şimdi size depremden neler yaşadığımı, neler olduğunu anlatacağım. Şimdi biz pazar gecesi, deprem pazartesi olmuştu. Pazar gecesi teyzemiz bize yani çok güzel şeyler gönderecekti. Ama biz yarın kar dolayı, yarın okul vardı. Kar dolayından tatil olabilirdi. Belki biz kardeşimizin tatili, bizimki daha belli değildi. Ben anne, anneme dedim ki anne gitmeyeyim. Annem dedi ki bakarız. Sonra biz de yatağımıza geçtik. Annemgil film izliyorlardı oturma odasında. Biz de uykumuz gelmiyordu. Böyle bileklik yapıyorduk. Oyun oynuyorduk. Uykumuz gelsin yani çok heyecanlıydık. Kar oynamak için. Bir de ee, şey oynamak için. Sonra uykumuz gelmedi. Biraz odaya geçtik. Baba biraz oturabilir miyiz diye sorduk. Sonra oturduk. Sonra amcamgilleri aradık. Ee, e, amcamın oğlu Şahan ismi. Amcamın ismi de Serkan. Amcamın eşi de ismi Süreyya. Ee, onları aramıştık. Böyle konuşuyorlardı. Şahan beni çok sever. Yani çok seviyor yani. Hiç benden korkmaz, ayrılmaz. Kucak açtığımda hep bana gelirdi. Mesela benim kardeşim ismi Hira. Saldır dediğimde direkt saldırıyor, saçını çekiyor. Daha bir, iki, bir, sıfır arasındaki yaşları var. Çocuk bir yaşında ya. İşte konuştuk. Serkan amcam bana diyordu ki Musab yerine kralım diyordu. Sonra ee, ne diyecektim? Tabii Serkan amcayla konuştuk, yengeyle konuştuk. Ben Serkan amcaya dedim Serkan amca yarın gelin. Kar var ya, Çağan ilk defa görüyor. Karı bakalım ne tepki verecek. Hepimiz birlikte oynarız dedim. Sonra işte annem gelip biraz konuştuk, kapattık. Sonra bizim yavaş yavaş uykumuz geldi. Yatağımıza geçtik, uyuduk. Sonra ben böyle uyandım, gittim. Annem gel hala film izliyorlardı. Sonra ben gittim uyudum. Sonra uyuduğumda cihazlarımı çıkarmıştım. Cihaz kullanıyorum. Cihazlarımı çıkarmıştım. Sonra ben uyudum. Sonra sabah annem beni kaldırıyor. Ev sallanıyor. Ay çok kötü. Lambaya baktım, ev sallanıyor. Çok kötü. Lambaya bakamıyordum. Ben daha ne olduğunu bile anlamıyorum. Annem ağlıyor, babam korkuyor. Kardeşim de burada böyle bakıyor. Yani o kadar kötüydü. Benim her yerim titriyordu. Yani daha ne olacağını bilmiyordum. Ne oluyor anlamadım. Bak deprem olduğu an baba ben yatağımda uyumayacağım, senin yatağında uyuyacağım dedim. Ben sandım dışarı çıkmayacağız. yedi şiddetliğinde bir deprem oldu. Malatya'da yaşıyorum.
Sonra işte indik, böyle hava kaldı, çok soğuktu. Yani ben pijamamla geldim. Altımda hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ayağımda çorap yoktu. Ayakkabım da buz gibiydi. Sonra e, sonra şey oldu. Biz çıktık, arabaya bindik. Böyle kardeşim var. O da yeni doğdu. yirmi günlüktü. O da yeni doğdu. Ağlıyordu, annemi çağırdım. O da emzirdi. Sonra bir komşumuzun arabasına bindik. Arkadaşlarım vardı. Konuştuk işte. Yok. Geriye alayım. Annem bebeği emzirdikten sonra e, herkesi aramaya başladık. İlk önce Serkan amcam onları aramaya başladık. Ve hiçbiri de cevap vermedi. Yengemi aradık, bir de Serkan amcamı. Aradık, hiçbir cevap vermedi. Sonra biz e, Yayam, bir de Yahya amcam var. İsmi Yahya. Ya, o benim amcam oluyor. Yahya amcam. Dedi ben hemen evlerine bakıp geliyorum. Sonra Yahya amcam gitti, biz de böyle bakıyoruz. Yani çok korkuyordum yani. Ellerim kilitliyor, titriyordu yani. O kadar korkunçtu ki. Sonra annem geldi, eve girdiler. Böyle eşya aldılar. Bana çorap getirdiler. Sonra bere getirdiler. Giydim, böyle ısındım. Sonra e, sonra geldiler. Yayam, babam Yahya amcamı aradı. Dedi Yahya gittin mi? Dedi yok abi daha gitmedim. Babam da sinirlendi dedi Yahya hadi git. Sonra gitti. Sonra biz böyle oturuyorduk arabada. Telefon çaldı. Yahya amcam. Aradı, dedi ki Fatih abi, Serkan abi Gülen'in evi yıkılmış. Babam böyle yapar. Bize eskiden şaka olarak böyle yapıyordu. Sonra bir de şaka olduğunu zannettik. Baktık babam koşarak gitti. Sonra annem bir ağladı. Sonra ben ağladım. Sonra kardeşim ağladı. Sonra hemen arabaya bindik. Sonra e, bebek durmuyordu. Komşumuz bizi arabasına çağırdı. Arkadaşlarımızla konuştuk. Onu söyledim. Geriye almıştım. Sonra öyle oturduk. Böyle bizim iki, iki site var. Karşı karşıya. Onun sahibi geldi. Görevlisi geldi. Her arabayı arıyordu bizi aramak için. Babam da gelmişti. Arabanın anahtarı da bizdeydi. Sonra sonra Fatih Bey'in ailesi burada mı dedi. Evet dedi. Sonra babam annemin yanına gitti. Ve arabaya geçtik. Babam bebeği içeri koyarken çao diye ağladı. Yani o kadar kötüydü. Sonra gittik böyle, annem gitti enkazda, biz çok korkuyorduk. Deprem olur, üstümüze bina yıkılır. Anne hemen gel, çok korkuyorduk. Sonra hemen annem bakmaya gitti. Sonra baktı geldi. Dedim anne git ben de bakayım, annem izin vermiyordu. Sonra annem bana dedi ki Musab sen de git bak ama hemen gel, ev üstüne yıkılabilir. Sonra ben gittim. Ev bomboş. Yıkılmış, dümdüz dik dik yıkılmış. Tamam, şimdi size fotoğrafı gösteriyorum. Hemen bekleyin.
Gördüğüm gibi arkadaşlar ev dik dik yıkılmış. Sonra böyle baktım çok kötüydü. Sonra yandaki bina pıt diye bir ses çıktı. Baktım çatlıyor bina. Sonra oradaki polisler vardı. Dedi yana çekilin. E, bina yıkılacak. Ben de çok korktum. Bir de biraz orada ağladım. Hemen arabaya gittim. Sonra öyle bekledik, bekledik. İki gündür haber alamadık. Sonra ben çok açtım. Yemek vermiyorlardı. Sadece market camı kırılmıştı. Annem hemen gitti biraz bir şeyler aldı. Sonra ben anneme dedim anne niye izinsiz aldı? Parasını sonra veririz. Şu an biz hayatımıza bakalım. Boş ver. Sonra annem dedi ki tamam. Ben dedim ki tamam anne. Sonra biz böyle gittik hala ağlıyoruz. Benim canım çok sıkılıyordu. Çok üzülüyordu. YouTube'a atmıştım amcamın evine. Dua edin. O kadar ağlıyordum. Herkesin haberi vardı. Babaannem. Babaannem Serkan amcamın annesi. Yani Serkan amcam var ya. Şu an bu babaannem Serkan amca, bu Serkan amcanın annesi. İşte annesine bana söylemeyi, o enkazda olduğunu söyledik ama öldüğünü söylemedik. Sonra biz de e, sonra biz böyle bekledik bekledik. Sonra Doğan eniştem, Doğan abigiller geldi. Halamın eşi. Halam bir de geldi. Halamın çocuğu var. Kız ismi Şükran. Sonra işte onlar arabayla geldiler. Bana çorap getirdiler. Giydim. Tüm arabam, çorabım çok şey olmuştu. Üşümüştü. Çorabım da böyle çok üşüyordu. Yani iyi çorap değildi. Sonra sonra şey oldu. Neydi? Sonra Doğan Doğan abi gitti enkazdan aramaya. Biz de camiye gittik. Camide bizim tanıdıklarımız vardı. Bazı tanıdıklarımız da evleri Allah salıydı. Sonra işte biz de gittik. Bekledik, bekledik. Yoruldum. Peki sonra şöyle bir şey oldu. Geriye alayım. Yani bir şey anlatacağım. Arabadaydık. Doğan eniştem, on, Doğan abi onlar gelmeden, heh, gelmeden önce biz böyle bekliyorduk. Birinci gündü depremin. Bekliyorduk. Annem dışarı çıktı. Bebe, bebeği alacaktı. Bir anda araba sallanıyor. O kadar kötüydü. Bir dışarı çıktık, ben ayakkabısı çıktım. Hava da karlıydı. Yol çamurluydu. Ben o ayakla çamurlu yoldan geçtim. Ayağım ıslak oldu. Sonra baba oldu. Üç tane bina önümüzün ön, önümüzün gözümüzün önünde yıkıldı. Çok ben çok korktum. Ben sandım kıyamet kopuyor.
O kadar kötüydü. O hani çatlayan bina vardı, o da yıkıldı. O kadar kötüydü. Ya o kadar kötüydü ki anlatamam. Sonra babam geldi. Sandık babam enkazda. Çünkü yıkıldığı anda bu yıkılan bina, enkaz da burada. Enkaz burada, yıkılan bina da burada. Biz annem ağladı ya ya. Sonra babam Fatih, ismi Fatih babamın. Sonra babam geldi. Benim kucağıma aldı, arabaya götürdü. Ayakkabımı giydim ve arabayı binanın yıkılan yerleri var ya, orada başka bir bina yoktu. Ve oraya koydu sağlam diye. Üstümüze bina düşürmez diye. Sonra koyduk. Sonra Doğan abi onlar geldi. Bize çorap verdiler. Sonra bize yemek getirdiler. Biz de camiye gittik. Ben camide yemeğimi yedim. Sonra uyumaya geçiyorduk. Benim uykum gelmiyor. Üstümde battaniye bile yoktu. Battaniye bile yoktu. Birisinin şeyini almıştık. Ben bilmiyordum kimin olduğunu. Ee, neydi ismi? Mont. Evet, montunu almıştım. Sonra anne telefonu alabilir miyim? Yok yok yok. İzin vermiyor. Dedim acaba öldüler. Sonra zor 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 aldım. Mesajlara baktım. Çıkarmışlar. Üçüsü de ölmüş. Ben çok kötü ağladım orada. Yani ağlamadım, içim çok kötü oldu. Sabah ağladım. Sonra annem öldüler mi? Sonra ben dedim, annem evet dedi. Sonra ben titreyerek o kadar ağladım. Çağan için. Amcam için. Amcam ödevlerimde çok yardımcı olurdu. En son anlattığı fen sınavında bana yardımcı olmuştu. Fen sınavıydı son. Son anlattığı şey fendi. Yani çok kötü. Yani depremi yaşamayanlar lütfen eşyanıza sahip çıkın. Benim yatağım vardı, onu çok seviyorum. Ve onun kıymetini bilemedim. Sitemdeki arkadaşlarımı, evimdeki sabah okula gidişim, yemeklerimi, telefonumu, her şeyi özledim. Yani o kadar kötüydü. Lütfen değerlerinizi bilin. Size söylüyorum, eğer size de deprem olursa beni hatırlayın. Yani o kadar kötüydü. Gerçekten. Ya o kadar kötü bir şeydi ki, yani deprem çok kötü bir şey. Sonra sabah oldu, babam geldi. Babam oturdu, böyle halsizdi. Ferhat amcam vardı. Ferhat amcamla gittiler. Annem, annemle Ferhat amcam benim telefonumu almaya gittiler. Sim kartı da yoktu. Kardeşimin tabletini almaya gittiler. Sonra kumbaralarımızı aldık. Yani para vardır. Eğer ev almak için paramı, paramı babama verin. Tabii ev alsın bize. Bizim ev de ağır hasarlı. Yani bilmiyorum, çok kötü yani. O kadar kötü ki hiç iyi değil hayat. Mahvoldu. Mahvoldu.
Sonra şey oldu ya. Neredeydim? Evin arasına gittim. Evet. Sonra kapat. Getirdiler. İşte böyle anne nereye gideceğiz dedi. Buraya geleceğiz. Bu köye gideceğiz dedi. Sonra köye gittik. Gecenin beşi miydi, üçü müydü bir şeydi. Ben çay içiyordum. Babaannem öyle bir ağlıyor. Babaannem öyle ağlıyor. Sonra ım, babamın halası Ayhange o babaanneme söyledi, öldüğünü açıkladı. Babaannem o kadar kaç gündür ağlıyor. Babaannemin ağladığı yüzünden ben de çok ağlıyorum. Normalde ben vertigo hastalığım var. Bir kere okula gidecektim ben yarın. Sonra yarın uyudum, sabah kalktım, vertigom olduğunu anladım. Ama ben kustuğumda sarı bir şey kusuyordum ve vertigo olduğunu anlamadım. Dedem bana hasta olmadan önce dedi ki çok ağlama yoksa hasta olursun. Ve ben bunu anladım. Sarı kustum ve başım dönüyordu. Ve benim üzüntümden dolayı hasta olduğunu anladım. Sonra birkaç gün okula gitmedim. Babam de e, Malatya'ya gitmişlerdi. Annem de gitti. Bebek de gitti. Onlar evi boşaltmaya gitmişlerdi. Sonra işte biz de gittik. Pardon, şarj az kaldığını söyledi. Sonra biz de gittik işte. Orada öyle bekledik. Sonra onlar geldi. Bir de ben döner istemiştim. Onlar yola giderken. Ben uyuyordum, hastaydım hala. Bana döner getirdiler. Ayran getirdiler. Canım çekmesin, özür dilerim. Sonra ben de yedim. Sonra bizim komşumuz e, kızı var. E, o bana resim göndermiş. Bu kadar büyüklüğünde çok büyük bir kartta resim göndermiş. Toybox göndermiş annesi de. Çok güzeldi. Düdük çıktı içinden. Sonra çok güzeldi. Öyle devam ediyoruz. Hayatımız kötü gidiyor. İyi değil. Her şeyimizi kaybettik. Canlarımızı kaybettik. Yani bir daha böyle yani bir dahaki eşyalarıma sahip çıkacağım. Kıymetimi bileceğim. Lütfen e, depremi yaşamayanlar lütfen eşyanıza sahip çıkın. Lütfen. Lütfen. Sonra anlayacaksınız. Keşke çıksaydım. Bak gerçekten pişman oldum. Şu an ben çok pişman oldum. Gerçekten. Lütfen siz eşyalarınıza sahip çıkın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmak isteyen abone olsun. Like atmak isteyen like atsın. Size görüşürüz. İyi akşamlar.